Değerli katılımcımız, yakın zamanda düzenlenecek kurumsal eğitimimize katılımınız için teşekkür ederiz. Eğitimimizin etkili ve verimli bir şekilde geçmesi için bazı noktaları size hatırlatmak istiyoruz. Eğitim saatlerine dikkat etmek ve tam zamanında katılım göstermek, eğitimin akışındaki olası aksamaları engelleyecektir. Eğitime saatinde katılmaya ve eğitim bitiş saatinden önce ayrılmamaya özen göstermenizi rica ederiz. Eğitime aktif bir katılım yapmanızı, sorular sormanızı ve katkıda bulunmanızı rica ederiz. Sorularınızı cevaplamak için her zaman vaktimiz olacaktır. Eğitimin tamamında yer almanız önemlidir. Eğitim süresince tüm oturumlara ve aktivitelere katılım göstermenizi rica ederiz. Eğitim sırasında cep telefonlarınızı sessizde tutmak ve diğer dikkat dağıtıcı unsurlardan uzak durmak, eğitiminizin daha verimli geçmesini sağlayacaktır. Eğitim boyunca işlerinizi bir başkasına delege etmeniz gerekiyorsa, eğitim öncesinde ilgili kişileri bilgilendirmeyi ve sizinle iletişime geçebilecek kişilere bu durumu bildirmeyi unutmayın. Eğitimdeki diğer katılımcıların gizliliğine saygı göstermeli ve onlardan izin almadan fotoğraf çekmemeli, video ya da ses kaydı yapmamalısınız. Eğitimle ilgili sunulan materyalleri dikkatlice incelemenizi ve öğrenme sürecinizi desteklemek için kullanmanızı rica ederiz. Online eğitimlerde, eğitim sırasında konuşmadığınız süre boyunca mikrofonunuzu sessizde tutmanızı ve arka plan gürültülerini en aza indirgemenizi rica ederiz. Yine online eğitimlerde, eğitim için sessiz, rahat bir çalışma ortamı oluşturmanız, eğitime daha iyi odaklanmanızı sağlayacaktır. Notlar almak ve bilgisayarınızı kullanmak için gerekli malzemeleri hazır bulundurmanızı rica ederiz. Eğitimimizin herkes için verimli ve öğretici olmasını dileriz. Sorularınız olursa eğitim öncesi ve sonrasında destek@consult-saga.com adresinden bize, eğitim süresince eğitmenimize ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederiz.